Gelen kadından ben senden şüpheleniyorum. Her türlü şey gelir. Bu 2 aydan beri şu anda dilekçe verdim seni.
Ulan şerefsiz kendin konuşma, dinle dinle.
Şu anda 2 aydan beri seninle konuştuğunu şey yaptı, hepsi çıkacak oradan.
Dinle, basırtma.
Şu anda gelmek üzere, şu anda bulunmak üzere zaten.
Basırtma. Beni savunuyor din, hep ben önde koyuyorsun şerefsiz az.
Sen şu anda oraya çıkmanın sebebi zaten bugün çıkacaktı o. Sen çıkaracaksın bunu, o yüzden çıktın.
Sen çıkaracaksın. Şimdi derdini bana geldiği için hep önde ben gidiye değil.
Onu sen çıkaracaksın. Ben tek senden şüpheleniyorum. Kimseden şüphelenmiyorum.
Ben de senden şüpheleniyorum.
Bahtiyar yeter.
Ey.
Hanımefendi, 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 bu kız nerede?
Amcasıyla bunlar kilolar, bunlar adamları sustururlar. Adam gibi konuşsunlar da konuşalım efendim.
Bu kız nerede hanımefendi?
Dinliyorum, dinliyorum.
Bu kız nerede? En son kocasının yanındaydı. Bu kız nerede?
Keşke biz de bilsek de size yardımcı olsak.
Bir başka adama kaçtığı dün ima edildi. Olabilir mi böyle bir şey?
Efendim?
Bir başka adama kaçtığı ima edildi. Böyle bir şey olabilir mi?
Vallahi ben sana açık açık konuşayım. Ben Güllü'yü çok seviyorum ama telefon görüşmesi çok yapıyordu.
Beyefendi bir susabilir misiniz?
Son zamanlarda çok telefon görüşmesi yapıyordu. Ve ben Güllü'ye
Buyur.
Ulan o zaman siz pezevenk miydiniz?
söyledim hatta. Güllü bu telefonlar nereden geliyor?
Telefon görüşmeleri var da niye kabul ettiniz?
Dedi ki kardeşimden geliyor dedi.
Onu söyle bakayım bana.
Kardeşimden.
Ya telefon geliyor da sen niye telefon etmiyorsun bize?
Bir saniye, bir saniye, bir dakika.
Niye bildirmiyorsun?
Kim dedi abi?
Bizim haberimiz niye yok? Niye böyle yapıyorsun?
Bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ya biraz dinlesinler. Azıcık ben konuşayım ondan.
Alın telefonu hanımefendi. Küfür edecekseniz çıkın sokakta edin. Bakın hanımefendi rica Sayın Hanım sabrım taşıyor bakın.
Küfürle konuşmuyorum Yalçın abi.
Ağzınızdan çıkan kelime.
Ben küfürle konuşmuyorum. Ben küfür etmedim de konuşmuyorum da.
Hanımefendi duyuyor musunuz?
Bak ben ona diyorum ki bak.
Hanımefendi duyuyor musunuz beni Sayın Hanım?
Duyuyorum.
Rica ediyorum bakın. Ağzınızdan çıkan kelime küfürlü kelime. Rica ediyorum lütfen.
Ama Yalçın abi buna böyle laf söyleyince o zaman niye sahip çıkmamışlar?
Sayın Hanım duyuyor musunuz beni? Sayın Hanım beni duyuyor musunuz? Özür diler misiniz?
Özür dilerim. Burada halktan özür dilerim. Onlardan değil.
Anne buyur sen konuş anne buyur.
He, onlardan dilemiyorum.
Kulak ver.
Verin hattı arkadaşlar, telefon hattını verin.
Diyemezsin ki. Dilesen ne olacak, dilemesen ne olacak?
Bana bak bana.
80 yaşındaki yaşlı kadını oraya çıkarıp da öyle konuşacağınıza bizi de
Mecbur
Sizin
arayın.
koyuyor
sayenizde.
Biz de
açmayalım.
Ya bu ayıp mı?
Mecbur
gelelim, biz de dürüstçe
Ayıp mı?
koyuyor.
Ya buraya çıkmak ayıp mı?
arayalım onu. Neden öldürdü diye iftira ediyorsunuz?
Şuradaki bu kadar millet niye ayıp için mi gelmiş?
Yazık günah değil mi? O kız çıktı mıydı?
Herkes hakkını arayacak ya.
Yüz yüze nasıl bakacaksınız? Akrabalığınız var, akrabalığınız.
Ha sen akrabanı düşünmedin ki.
Akrabalığım var diye namusu satak mı kız? Namusu satak mı akrabalık var diye.
Tamam bir saniye, bir dakika, bir dakika arkadaşlar bir ara verin, bir ara ver.
Ne konuştun?
Sen elinde telefon konuşup bana.
Bir ara ver, bir ara ver. Kızdan haber geldi bir saniye ya.
Niye almadın elinden?
Bir ara ver abi. Israrla aynı kelimeyi kullanıyorsunuz. Umurumda değil ne söylediğiniz, anladınız mı? Hadi.
Oğulcuğum bunu bulacaksınız.
Hanımefendi bakın sizden ısrarla bir kelimeyi
Ölüsünü dirisini bulacaksınız.
Onlar bulacak.
kullanmayın diyorum. Duyuyor musunuz?
Onlar bulacak.
Beni duyuyor musunuz hanımefendi?
Bulduracaksınız.
Onlar bulacak.
Bunun ölüsünü dirisini isteyen.
Hanımefendi beni duyuyor musunuz? Israrla küfürlü kelime kullanmayın diyorum.
Yanı sıra ben de kendim kurban gideceğim.
Israrla küfürlü kelime kullanıyorsunuz.
Çocuğumu, yetimimi.
Beni duyuyor musunuz hanımefendi?
Başurduyalar cingenliğine.
Anne bir saniye izin verir misin? Hanımefendi beni duydunuz mu Sayın Hanım?
Başurduyalar cingenliğine.
Ben seni duyuyorum. Ama oraya niye müsaade ediyorsun? Ben de sana onu söylüyorum.
Hanımefendi benim söylediğimi duyuyor musunuz?
Duyuyorum.
Size ısrarla küfürlü kelime kullanmayın diyorum. Israrla o kelimeyi kullanıyorsunuz.
12 küfüre geçmiyor böyle Yalçın abi o zaman.
Hanımefendi beni duyuyor musunuz? Sizi dışarı aldıracağım.
Çıkarttıracaksınız yavrum.
Rica ediyorum ya. Küfürlü kelime kullanmayacaksınız. Rica ediyorum hanımefendi.
Yok.
Çıkarttıracaksınız.
Adalet var, kanun var, yasa var. Biz buraya niye geldik?
Yalçın abi, Yalçın abi.
Beyefendi bir dakika izin verir misiniz?
Geliyor.
Bir saniye.
Öyleyse de çıkaracak, ağrıyı onları duyuyor.
Beni duyuyor musunuz Saynur Hanım? Israrla sizden küfürlü kelime kullanmayın diye rica ediyorum. Kendinizi kaybediyorsunuz.
Ama Yalçın abi nasıl kabul edeyim bu lafları? Hadi bir insan yengesinden, yeğeninden hadi.
Nasıl diyorlar, hem suçlular hem kızlar.
Arkadaşlar alın dışarı. Bakın hala hatanızı kabul etmiyorsunuz. Rica ediyorum.
Bunların soyundan sürenden çıkan olmamış, bu da çıkanlarımı başıma kalkıyorlar.
Bir şey rica edeceğim. Beyefendi bir izin verir misiniz?
Allah benden kötü olasıcalar.
Bir soru sormam gerekiyor ki bir şey ortaya çıksın.